Kar var.
Kar doksan.
Allah'ım Allah'ım kafayı yiyeceğim. Yanımdasın, alamıyorum, çok saçma. Arkamda biri var. Ananı s- Ah, korktum.
Abi burada da adam var.
Aa, yeter artık lan sizin ettiniz. Yeter oğlum, bir durun lan. Durun bir kendime geleyim, terledim ya. Yine var, yine var. Şimdi öldük, net öldük. Merhaba P U B G severler, ben Mert Han. Bir abone olun lan. Neyse, hadsizlik yapmayalım. Bugün yine Kermit'le birlikteyiz arkadaşlar. İki kişi squad girdik. P doksan'la oynama challenge'ı yapacağım. Hemen atlıyorum şöyle. Şu orman evlerine atlıyorum arkadaşlar. Burayı çok seviyorum. Aşırı böyle hoş. Yeni map'te oynuyoruz. Orman evleri değilmiş burası. Karıştırmışım. Hemen P doksan arıyorum abi. Buraya inan vardır. Silah bile bulamadım. Tabanca bile bulamadım.
Tam tava buldum. Çok işime yarayacak.
Aç kalırsak yumurta falan kırarız. A K falan var. Ben o P doksan'ı bulacağım oğlum. Adam görsem sıkmayacağım abi. Kaçmaya çalışacağım. Challenge'ı adam akıllı yapalım diye. Oo, Scar var.
Bu challenge yapmasan var ya hiçbirisi çıkmazdı bu arada.
Harbi bu challenge'ı yapmasam silah bulamayız ha normalde. Adam görsem sıkmayacağım ama biri bana sıkarsa ölmek de istemiyorum. Nefsi müdafaa. Biz bulana kadar inşallah e, adamlar içimizden geçmezler. Bu arada arkadaşlar çekmemi istediğiniz böyle farklı challenge'ları yoruma yazın. Ben de deneyeyim. Henüz yeni bir P U B G oyuncusu olmama rağmen elimden geleni deneyeceğim. Aha, vektör buldum. Ya oyun dalga geçiyor. Vallahi dalga geçiyor oyun.
Arkadaşlar sıfır kill evini aldım.
Ömer sana saldım kardeşim. Yok, benim kilanmam haram şu an, yasak. Aa, çıkmıyor çıkmıyor, P doksan yok.
Ben
Oyun bitti amına koyayım. Bak olduğum yerde. Ayak sesi var.
Ha, evde, evde adam.
Ben sıkamıyorum kardeşim, ben sıkamıyorum, yardım lazım.
İçinde. Evin arkasında da var. Sen kaç. Ben burayı hallederim, sen kaç.
Kaçın, silahım yok. Helal. Bunda da yok.
Ya burada da loot var bir tane. İşte çok güzel.
E, challenge içinde video iptal mi? Nereden sıkıyor?
Karşımda yüz yirmi. Beni kaldırabilirsen challenge iptal değil. Burada
Yapacak bir şey yok yani. Satamazdım oyunu. Özür dilerim ama.
beni kaldırmayı deneseydin ya, silah kullanmam.
Biri sıkıyor, yok. Gel gel gel, canım çok az. Biri sıkıyor karşıdan.
Ben tamam ki. Burası safety zaten.
Oğlum karşıdan sıkan var. İyi neyse, alıyorum o riski.
Oğlum ben değilim, buradayım burada.
Lan.
<laughs>
<laughs> Kafayı yiyeceğim. Ben diyorum ya Ömer niye böyle ortalıklarda geziniyor? Ya ama arkadaşım. Bayılttım arkadaşı gelsin diye. Arkadaşlar nefsi müdafaa yani tamamen.
P doksan varmış bu arada bu adamda.
Ciddi misin? Kimde?
Ne derim bunda öldürdüğümde.
Tamam dur, geliyorum geliyorum geliyorum.
İçine.
Evet sonunda sonunda kavuştuk. Başaracağım lan lan başaracağım lan.
Evet onu başaramadım.
Neredesin? Ya neyi başaramadık? Aa, dur da aa, gördüm adamı.
Yedi bir. Sen de.
Oy, H S attım da lan dur, şey geliyor. Oğlum sanma bana bir şey. Ömer Ömer.
İptal edemiyorum.
Bir şey diyeyim mi? Öldük, net öldük.
Kitim de yok.
Geliyor. Gördü adam bak karşımda. Tam karşımda, tam karşımda, tam karşımda. Görmedi, görmedi. Dur sakin.
Gördüm.
Ben yine bayılacağım. Hadi hadi bas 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 bas. Bas. Ne olur bas, ne olur bas, ne olur bas.
İşte.
Huh. Ya iki tane P doksan bulsam birine de altı x falan takacaktım. Lan burada bir... Aha P doksan buldum yine.
I need a weapon.
Aa, aa biri var.
Şu adam.
Yat. Abu, abu yedi.
Çatın çatın.
Aa, altı x taktım ikinci P doksana. Uzaktan birini görse söyle.
Evet, karşımda adam.
Nerede?
Düştü.
Neyse boş ver.
Dışı vardı.
A V M Mahmut. <laughs> Endike bak.
Evin içinde evet.
Dur dur rushlıyorum, bekle sen kal orada.
İki.
Sen bir git.
Kardeş bekliyor seni.
Hadi hadi köyüne. Yallah. Bu oyun tam olmadı bir daha. Sizler için bir oyun daha girdik. Siz de bir beğeni atarsınız artık valla. Uğraşıyoruz o kadar. Bu sefer e, herkesin böyle bayağı atladığı bir yere atlıyoruz. Tamam çok kötü at indim. Aa yo kötü değil. Son anda bir takla attım var ya. Mükemmeldi. Aa P doksan buldum, atlar atlamaz. Oh.
Oha.
Oha.
On kişi kalabalığmış güzel. Ben de buldum. Şaka gibi.
<laughs> Ömer, Ömer de yapıyor challenge'ı.
Va ben de yapayım mı bu arada? Ben de katılayım mı? Tamam bu challenge'ı ben de yapıyorum. Sadece P doksan.
Bir şey diyeyim mi? Allah çarpsın çok güzel silah bu arada. Hiç C S'deki gibi değil yani. Buradaki ayrı bir güzel. Arkadaşları gelecek. Korktum. Gördüm. Ah üç x'te taranmıyor. Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti.
Benim geliyor.
Hayır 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 hayır. Ömer hepsi geliyor ve mermim yok.
Aha. Şimdi. Karşımdaydı. Helal.
Ömer yapacak bir şey yok kardeşim, mermim yok. Ya oğlum sen niye yapıyorsun challenge? Gel buraya gel gel.
Olsun, beni kandırdıktan sonra alırdık bulurduk ya.
Tamam neyse ya, bir tane bir şey olmaz arkadaşlar. Nefsi bir defa artık. İki oyun çekiyoruz valla. Sen atsana bana onun mermilerini. Yalnız bir şey değil mi? Çok güzel başlangıç yaptık. Ben bunun mermilerini arayacağım. Ee, M dört yüz on altı var burada. İstersen gel al. Hadi bir şunun bir mermisini. Aha. Bir tane daha P doksan var. Çi- çift P doksan yapacağım.
Güzel, bu da çıkıyormuş o zaman. Üç tane bulduk.
Ha menzili arttıran bir şey var. P doksan onu taktı. Azlık o takılıyormuş. Menzili arttı silahın.
Yani.
Ee, o zaman buna uzakçıla vuralım. Uzaktan bundan nasıl sıkacağız biliyor musun? Şurada adam var diyelim. Böyle tek tek sıkacağız işte. Araba geliyor. Gördüm adamı.
Araba ses geldi. Sana doğru lan.
Aldım. Yat. Arkamda biri var. Ananı sikeyim. Ah, korktum.
Ben burada adam var mı? Var mı diyeyim.
Her yerden biri çıkıyor ya.
Burada adam mı var diyeyim.
Aha gördüm.
Abi burada adam var.
Aa, yeter artık lan sizin ettiniz. Yeter oğlum, bir durun lan. Bir durun, bir kendime geleyim, terledim ya. Yine var, yine var, yine var. Bir artık lan oğlum, bir durun lan artık. Lan oğlum bir durun artık, dur. Ha, tava buldum. İyi güzel. Gördüm.
Bir yedi. Ne? Aa, o senden.
Kardeşim hani hani şey yapıyordun, e, P doksan challenge yapıyordun, kar çek.
Aa unuttum. Vallahi unuttum.
Ya ya geç bu işleri ya.
Yemin ederim.
Salla kazan.
Taşın arkasına geçti.
Oğlum bak bir şey diyeyim mi? Boncuk atıyor bir silah. Tekli sıktın mı? Ben rushlıyorum ya. Aha. Elit Hasan. Elit Hasan bombaya bayıldı.
Bir tane evin içinde.
Bot. Dur kafasını sıkmayayım da.
Değil değil. Bot değil. Bot değil.
Bot değilmiş. Evladım sen manyak mısın? Samimi soruyorum bak, manyak olursun, yapma bir daha böyle şeyler. Fantezi yapıyor ya kardeşimiz.
Galiba YouTuber. Evin içinde.
Ya bak il... Ömer, Ömer üç kişiler Ömer. Ömer uzakta.
Silah çok sarsıyor.
Kim o bana sıkan yavşak?
Üç düştü.
Ar- Evet kaldı iki kişi. Evet. Yap.
Kaldı.
<laughs> Poza bak. <laughs> Kimse delikanlılığımızı sorgulamasın. Ayol. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Abone olup çana tıklayıp bildirimleri almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.